Marketten diyelim. Öğrencilerle sürekli konuştuğum şeyler var. Şimdi pahalı pahalı diyoruz, doğru.
Yani market alışverişi yapabildiğim, bir de dolu dolu yapabildiğim bir şey varken istediğim gibi etimi alabiliyorum, meyvemi alabiliyorum, sebzemi alabiliyorum, kahvaltılığımı alabiliyorum, hepsini alabiliyorum.
Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi mesela marketten diyelim. Öğrencilerle sürekli konuştuğum şeyler var. Şimdi pahalı pahalı diyoruz, doğru.
Evet.
Ulaşım gerçekten pahalı. Hani <laughs> metroyu falan tercih ederseniz pahalı ama otobüs olursa biraz daha yavaş.
Evet.
O zaman o uygun oluyor.
Çok fark ediyor.
Yani hani 1,5 pound'a gidip gelebiliyorsunuz. Tabii biraz daha böyle bölgeleri 1.75 olmuş.
1.75 oldu lütfen.
Otobüs kullanmayanlar kendini belli ediyor.
Evet.
Ama işte burada böyle hani şey yapabiliyorsunuz. Geçebiliyoruz şu anda. Çok maliyetli mi? Peki mesela market alışverişlerimiz ne kadar oluyor desem?
Neredeyse ulaşım kadar oluyor. Yani aslında ulaşımın pahalılığını öne sürmeye çalışıyorum burada.
Evet.
Yani market alışverişi yapabildiğim, bir de dolu dolu yapabildiğim bir şey varken o kadarı ulaşıma harcamak aslında bana bir tık koyuyor yani. Mesele oradan çıkıyor. Yoksa market alışverişinde istediğim gibi etimi alabiliyorum, meyvemi alabiliyorum, sebzemi alabiliyorum, kahvaltılığımı alabiliyorum, hepsini alabiliyorum. Ama ondan daha fazlasını ulaşıma vermek üzen bir durum beni açıkçası.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.